Merhaba arkadaşlar, bugün P U B G Mobile videosuyla sizin karşınızdayım. M S'e bak. Oğlum altı yüz M S ne lan? Ha yirmi. Güzel. Oo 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 oo. Sakin. Dur. Şaka yaptım, dur dur dur. Hadi kaçtım. Oğlum silah almadı ya. Ya. İntikam için geri geldim. Gel lan karşıma sen. Gel gel, şimdi çeken yere geldim, gel gel. Adam ayak sesi var yine ya. Ben jiroskop açmayı unuttum. Bunlara ne ayak sesi geliyordu lan? Bir tane ayak sesi geliyor, nerede?
Please recall me.
Vay şerro. Oğlum buradaysan niye sıkmıyorsun lan? Arkadaydı. Bot da herhalde bu. Ben o zaman şu an bıçaklamıştım. Oh. Korkma lan, korkma, geldim. Sakin.
Watch out.
Sakin ol. Sakin. Sakin.
Please recall me.
Lütfen. Kolay adamlar bunlar benim için. İntikamımı aldım bu arada. Karaktersiz beni arkalamıştı. Oo. Loot, loot, loot işte bu. Bırak abi, bırak. Aa, başka adam atladı. Yapış şuraya. Buradan, burada, burada. Ha. Gerizekalı öldü yine.
Please recall me.
Oo, gerizekalı. Ha. Göster adam, göster abi, adam adam. Ha adam. Onu almam lazım. Dördü tak abi, dördü tak abi. Scar dört nerede?
Help!
Nerede lan bu? Haydi be abicim be. Haydi be abim. Ağaç arkası arkası. Tak göster. Tak tak.
Please recall me.
Arkadan sıkıyorlar. Arkaya döndüm hemen. Haydi.
Help!
Dişli bırakıp gösterin bana.
Help!
Aha. Tak.
Help! Help!
Nerede oğlum adam? Ya hep hep deyip durma sen. Sıçacağım ağzına. Nerede bu da ya? Geldim biraz yaklaştım. Aha. Tak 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 tak. Tak tak tak. Gördü beni, gördü beni, gördü beni. Hop göster o kafanı. Bravo. Aha. Baydım. Hadi be abi. Oh. Ben onu çektim. Seni de baydım. Evet, ses tilt etti bu da beni. Arkama dostlar. Ananı oy. Hop. Ben tekli bırakmışım lan silah. Abi ben tekli bırakmışım. Alttan ölmedim ha. Bir de alttan elinde pompalı vardı. Yemin ederim ikisinden kurtuluş çok iyi. Gidelim gidelim başka yerlere. Bu benim orada iyi oynuyordu abi. Kill bana bırakın ya. Bir de çekiyoruz şurada. İyi önceki yarı şimdi mi buldum sizi? Aha gel. Gelim gelim ölmeyin. Bu ne? Bu Ez'in anlamı ne arkadaşlar ya? Yorumlara yazarsanız sevinirim. S, S Kurdi, S Mami. Bak buradaki. Çoğu isim hep böyle ha. Vaydım.
Burada bir tane adam vardı. Aha. Tak tak. O bitti. Ezi Gio Bovi Bovi. Oğlum sesi ne gelmiyor orada dedi. Hocam drop'u bir oraya atabilirsin ya. Canımsın. Aha. Oğlum değişik değişik hareketler mi lan? Ezi Gio Bovi Bovi tanem. Gidelim şu drop'a ya. Haydi oğlum, haydi oğlum. Gidince arkadaşlar şu yazık iki numara, iki numarayı kaldırayım ya. Drop'tan üstüne düştü, alamaz adamı. Aha gördüm adamı. Ama dur. Şu iki numarayı kaldırayım da. Yazık abi adama ya. Sabahtan beri help help help. Geldim geldim aslanım. Oh. Geldim. Buradayım be, buradayım. Adam şimdi var ya, ne bana teşekkür ediyorlar ha. Aha. Diğer adam da buradan olması lazım. Tepeye aldım. Aha. Ananın spreye bak. Oynadım. Öldürdü. Baydım. Ben şu jiroskopu açayım arkadaşlar, bir bekleyin ya. Bu videoyu atarsam diğer maç jiroskop jiroskoplu gelir anı. Çok açıktasın Hüseyin. Ay Hüseyin. Diğer videodan da sorarsınız Hüseyin. Lan Hüseyin. Hüseyin. Abi o adam neydi ya? Diğer videoyu bir izleyin gelin arkadaşlar. Çoğu adam çok güzeldi ya. Ama bu videoyu belki bak. Bence belki demeyeyim, ben atmam ya. Beğenmedim bu videoyu.
Aha. Aa baydı. Ben onu bayacağım şimdi. Dur lan çık geç, geç. Ha aç geç. Çok geç. Nerede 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 nerede? Lan lan Ezmami. Aha. Baydım. Baydım. Baydım baydım. Aha. Hüseyin. Aa, ayak var. Baydım. Of. Yükseltiyi kaybettim ya. Ulan oğlum öldürüyordun lan Hüseyin. Ey lan sana Hüseyin. Hüseyin al beni öldür Hüseyin. Hüseyin al beni öldür Hüseyin. Kendi kendimi yaptım Hüseyin.